Evet değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi burada Sincan'da Fethullahçı terör örgütünün çatı davası yargılaması devam ediyor. Bütün demokratlar, vatanseverler, gerçek kişi olarak, güzel kişi olarak 15 Temmuz darbe sürecinin mağduru durumundadır. Hepimiz mağdur durumdayız. Millet bu davanın mağduru durumunda. Dolayısıyla bu davayı başından itibaren her aşamasını, her zeminde, her yerde, belki görünür olmuyor ama çok yakinen takip etmekteyiz. Ve bu alçak darbe teşebbüsünün mağdurlarından olan siyasi parti olarak davaya müdahale talebinde bulunmuş ve müdahale talebimiz kabul edilmiş. Dolayısıyla müdahil olarak vekillerimiz, avukatlarımız da bu davada partimizi temsil etmektedirler. Adalet, haklıya hakkını vermek, haksıza haddini bildirmektir. Dolayısıyla Türk yargısına inancımız odur ki bu alçak darbenin asli maddi, asli manevi, tali derecede olsa tüm failleri hak ettikleri cezayı alacaklardır sonuçta. Bunu çok yakinen hep birlikte takip ediyoruz. Hiç kimsenin işlediği suç yanında asla kalmayacak. Bazı görüntüler var, bunları görüyoruz. Bu da bir atasözüyle ifade ediliyor. O da şu: karakolda doğru söyler, mahkemede şaşar. Bunun sanki bir pratiğini görüyoruz. Ama tabii ki yargılama sadece beyanlara yaslanmaz. Çok güçlü kanıtlar var, belgeler var, objektif deliller var. Yargı bunları değerlendirecek. Basından bir ricam şu. Değerli arkadaşlar, elbette ki yargılamanın bağımsızlığı, tarafsızlığı önemlidir. Buna toz kondurmayız. Ama burada fail olarak sorguya çekilen, ifade verme durumunda olan insanları, sanıkları Hakimlikte, savcılıkta verdiği ifadeleri de aktarmak suretiyle bunların beyanlarını kamuya yansıtın. Yani sanki daha önce hiçbir şey söylememişler, bugün söylüyorlar gibi bir takdimin de çok doğru olmadığını düşünüyorum. Bunu takdir edeceğinizi umuyorum. Bir kıyaslama yapın. Savcılıkta ne söylemiş? Sorgu hakiminde ne söylemiş? Burada ne söylüyor? Ya bunları da aktarmak suretiyle kamuoyunu bilgilendirirseniz yararlı olur diye düşünüyorum. Biz de bugün bu davanın bir kısmını izleyeceğiz. Zaten milletvekili arkadaşlarımız gruplar halinde hem Ankara'da hem İstanbul'daki davayı takip ediyorlar. Demin de söylediğim gibi avukat arkadaşlar takip ediyor. Ve bize verilen bilgiye göre onu da paylaşayım. Hem şehitlerimiz için hem de gazilerimiz için bu davalara katılanlara hukuki yardımda bulunmak üzere Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı da avukat tahsis etmek suretiyle bu hukuki yardımı sağlamaktadır. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Evet.
Kaleminiz düştü.